Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, lütfen bu videoyu beğenin. Çünkü direkt bununla başlamamın sebebi şu. Ben az önce size ders anlattığımı sanarken aslında kaydetme tuşuna basmayı unutmuşum. O yüzden bu videoyu <laughs> ikinci kere çekiyorum. Yani aslında bir saattir bu videoyla uğraşmış olacağım. O yüzden lütfen e, beğenip bir e, çok güzel anlatmışsınız hocam ya da şunu şöyle yapsaydınız hocam derseniz yorumlarda çok memnun olurum. Kendimi mutlu hissederim. Çünkü şu an hiç mutlu hissetmiyorum kendimi. E, o zaman başlıyoruz. Şaka şaka, mutluyum sizlerle birlikte olduğum için. O zaman ne yapıyoruz? Bugünkü dersimizde dikmeyi işliyoruz. Arkadaşlar, dikme dediğimiz şey nedir? Bakın, dikme. Şimdi diklikle ilgili bir şey olsa gerek değil mi bu dikme? Zaten öyle. Bakın, bir noktadan düşünüyoruz önce. Bir noktadan, şimdi bakıyorum burada bir nokta var değil mi? Hı. Bir noktadan bir doğruya, e burada da bir doğru var. Bir noktadan bir doğruya dik olarak çizilen, dik olarak ne demek? Bunu böyle dik getireceksin demek. Dik olarak çizilen doğru, doğru parçası ışına ne diyormuşuz? Dikme. Yani siz buradan direkt böyle bitirebilirsiniz dikliği. Ya da buradan böyle aşağıda getirebilirsiniz ama burası yine diktir. Ya da mesela ne yapabilirsiniz? Bu iki tane doğruyu yapabilirsiniz ama yine bunlar birbirine diktir. Yani bizim için asıl önemli olan şey hani şu kısımda şöyle bir diklik olması yeterli bizim dikme diyebilmemiz için, tamam mı? Doğru olur, doğru parçası olur, çizdiğiniz şey hiç fark etmez. Ama dediğim gibi ne olması lazım? Sadece dik olması lazım. Arkadaşlar burada şuna dikkat edeceğiz şimdi. Biz cetvel yardımıyla, gönye yardımıyla nasıl bir dikme çizebiliriz? Şöyle hemen bak ben size şu sağ tarafta göstereceğim. Cetvelimizi aldık. Şimdi bakın bu zaten nasıl? Kendisi bir doğru, e, doğru. O zaman biz bu doğruya dik indireceğiz. Bakın şurada bir derece görüyorsunuz. Bir dakika, göremiyorsunuz. Hı. Dereceyi gördünüz. Bu ne demek? Ben şu an bu cetveli doksan derecelik açıyla tutuyormuşum. Şöyle yapsam bakın kaç derecelik açı oldu? altmış derecelik açı oldu. O zaman işte bu cetveli eğer doksan dereceye getirirsek ve bu getirdiğimiz doksan dereceden de bir adet ister doğru, ister doğru parçası, ister ışın çizersek, bakın çizdik. Bunlar işte birbirine ne oldu diyeceğiz? Bunlar birbirine dik oldu ve biz burada bir dikme oluşturduk diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar buna baktığınız zaman ben şu kendi yazdığımdan anlatacağım. Buraya baktığınız zaman burada ne görüyorsunuz? Burada bak bir tane T harfi gibi bir şey oldu değil mi? Bak ters T harfi oldu. Bunu niye söylüyorum? Burada oluşan ters T harfi, yani bu bizim bakın neyimiz? Bizim diklik sembolümüz. Yani bu işareti gördüğünüzde şunu diyeceksiniz. Mesela burada A diktir B yazacağım. Yazıyor, yazıyormuş diyeceksiniz. Yani burada A diktir B yazıyor. Ne bileyim burada C diktir D yazıyor. Tamam mı? Bu neymiş? Bizim diklik sembolümüzmüş. Şimdi Burada da bakın nasıl göstermiş bunu. A B diyor. Bu ne demek? A B bak neydi? Yanında hiçbir kısıtlama yoksa, hiçbir işaret yoksa. Bu demek ki bunlar sonsuza kadar gidiyor. Yani bu gösterdiğimiz neydi? A B doğrusuydu. Peki bu garibim C D'yi kısıtlamış bir köşeli parantez. Bu neydi peki? Bu o zaman doğru parçasıydı diyeceksiniz. Çünkü orada küçük bir parça almış, onu kısıtlamışız anlamına geliyordu bu. Şimdi açı ölçer yardımıyla da şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Açı ölçerin üzerinde yine açı ölçeri böyle dik koy, e, şeye nedir onun adı? Doğruya paralel bir şekilde koydunuz. Yani doğrunun altına koydunuz. Nereye geliyorsunuz bakın? Nereye geliyorsunuz? doksan dereceye geliyorsunuz. doksan dereceye geldiğiniz zaman buradan aşağıya bir indiriyorsunuz dikinizi ve dikmeyi bulmuş oluyorsunuz. Bu kadar yani dikme bulmak için dik indirmeniz gerekiyor. Bu kadar basit. Yine bakın burada ne var? P S doğrusu, bu da T R doğru parçası demek ve bunlar birbirine neymiş? Bunlar birbirine dikmiş. Pergel yardımıyla nasıl çiziyoruz peki? Şimdi pergel yardımıyla dikme çizmede de şunu yapıyorsunuz. Öncelikle zaten bir doğru parça, doğrumuz var. Sürekli doğru parçası diyorum. Bir doğrumuz var. Tamam mı? Bu bizim doğrumuz. Buraya e, A noktasında o pergelimizin ucunu sabitlediğimiz zaman diğer kolunu açıyoruz ve bu C D'yi kesecek bir yer çiziyoruz. Bir parça çiziyoruz. Tamam mı? Bu parçayı çizdikten sonra yayın doğruyu kestiği iki noktaya koyuyoruz. Tamam mı? Pergeli yayın bakın doğruyu kestiği, hani şuraları kestiği iki noktaya koyuyoruz. Ve bu sefer de buradan böyle hani e, bir şeyler, hani bunu koyduk ya mesela böyle çiziyoruz ya da buradan da koyduk ya, bunu da işte ne bileyim şöyle falan çiziyorsunuz. Bunların kesiştiği yerlerden biz ne geçireceğiz? Diklik geçireceğiz. Bu da bizim dikmemiz olacak ama e, bunu çok kullanmayız. Yani kullanacağınızı çok düşünmüyorum. Şimdi cetvelimiz burada kalmış. Cetvelimizi kaldıralım. Hı, bunu zaten çizmiştik. Bir dikme çizin diyordu. Peki arkadaşlar bunu da şöyle çizebilir miyim ben? Bu şekilde. Ay çizemedim zaten. Bunu da böyle çizsem. Şimdi bir gariplik oldu sanki değil mi yani? Bu böyle olmaz ki. O zaman ne yapacaksınız bakın. Burada tam anlamıyla dikliği elde etmiştik ama burada onu yapamayacaksınız. O yüzden ne yapmam lazım? Mesela ister böyle kağıdınızı biraz kaydırın, ister kafanızı biraz kaydırın, tamam mı? Eğer burada bu doğrumuz birazcık eğikse değil mi? Bak birazcık bu eğik. O zaman bizim çizeceğimiz dikme de birazcık eğik olmalı. Ne demek yani? Şimdi şöyle çizerseniz hiç olmadı. E şöyle çizsem e bu da dik değil. Ne yapacağım o zaman? Bak bu bu tarafa doğru eğilmiş ya. O zaman sen de bunu birazcık bu tarafa doğru çubuğunu eğeceksin. Bak ne oldu gördün mü? Dimdik orada duruyor şu anda. Bu da bizim ne oldu? Bir dikliğimiz oldu. Zaten şunu düşün bak. Taktik şu.
Bu böyle ya. Buna nasıl bir T yapabilirsin? Şimdi buna böyle T yapamazsın. Bak T biraz yamuk oluyor. E böyle T yapamazsın, yamuk oluyor. Nasıl T yapabilirsin? Şu bir gitsin. Nasıl T yapabilirsin? Bu şekilde bir T yapabilirsin. O yüzden dikmede taktiğimiz neymiş? Bak taktik ters T, tamam mı? Bir sürü T var. Taktiğimiz neymiş? Ters bir T oluşturmakmış diklikte. Geldim buraya. A ve B noktalarından yine dikme çiz diyor. E o zaman ne yapacağım? Bu böyle ya, hani bu böyle gidiyor ya. Şimdi benim ters bir T oluşturmam lazım. O yüzden şöyle alayım, bir dakika kalemi değiştireyim. Hı. A'dan bu şekilde getirdim. Bak kontrol et. Sanki şöyle daha güzel oldu değil mi? Böyle çizince daha güzel oldu. Burası ne oldu? Bir diklik oldu. E, B'den de çizdiğin zaman nasıl güzel olur? Bak B'den de şöyle. Bakayım oldu mu? Evet oldu. Burada da bir neyimiz var? T'miz var. Bunu nasıl gösteririz? Şu mor olanı A diktir D noktası diye gösteririz. Turuncu olanı da B diktir D noktası, D doğrusu olarak gösteririz. Tamam mı? Geçtim buraya. Burada bize diyor ki K noktasından bir dikme çizeceksin. Dikme. Şimdi arkadaşlar zaten bak isminden de çıkarabiliriz bunu. Dikme. Demek ki bir diklik çizmeniz gerekiyor. E bakıyorum şimdi ben. Ben buna baktığım zaman sanki bu çok dikmiş gibi gözükmüyor. O yüzden bu elendi. E buraya bakın. E bu da hiç dik değil. Ayrıca taktiğimiz neydi bakın. Taktik şuydu. Ters bir T oluşturmanız gerekiyordu. E şimdi ben bakıyorum burada ters bir T yok. Yamuk bir T var. Olmadı. Ama sanki şurada bakın birazcık şöyle bastırayım. Buraya baktığınız zaman şurada ters bir T'yi görebiliyorsunuz değil mi? Nerede tersti? Hatta ters de değil. Burada direkt düz T var. Tamam mı? O zaman aradığımız cevap neymiş? Buymuş. O yüzden ne yapıyoruz? Taktiklere uyuyoruz. Buna bakıyorum. E burada da yamuklu yumuklu bir T var. O yüzden bu da olmadı. Geldim on beşe. Yine bir taktik. Taktiğimiz şu. Eğer biz dikme bulmak istiyorsak arkadaşlar, dikme bulmak istiyorsak bunu en kısa yoldan yapmamız gerekiyor. Tamam mı? Hiç dikmede işi uzatmamıza gerek yok. Onu istemiyoruz. En kısa yoldan yapacağız. Şimdi bakıyorum. Şimdi mesela ben B'den gideceğim ya. Böyle gidebilirim. Böyle gidebilirim. Böyle gidebilirim. İşte ne bileyim bir sürü gidebilirim. Ama taktiğimize göre bir dikme bulacaksak eğer nereden gitmemiz lazım? En kısa yoldan. E peki en kısa yol neresi? En kısa yol böyle dümdüz gittiğimiz yol değil midir? Değil mi? Yani böyle düşünün, bir yere gideceksiniz. Hatta birazdan sizle e, denizde böyle karşıya geçeceğiz. Ne yapmamız lazım? Direkt böyle karşıya geçmemiz lazım. Hiç böyle sağa sola sapmamamız gerekiyor. O zaman bizim buradaki dikliğimiz nerede? Burada. A'ya baktığımız zaman o nerede peki? O da buradadır.
C'ye bakalım. C'ye baktığımızda dikliğimizi de burada olarak bulmuş oluruz. Şimdi geldim buraya. Arkadaşlar bu da önemli. Köşegenleri bakın. Karenin köşegenleri dik kesişir. Tamam mı? Karenin köşegenleri dik kesişir. Hatta buraya bir, nerede benim stickerlarım? Bir ünlem işareti koyalım. Karenin köşegenleri dik kesişir. Neden bu ünlemi koydum biliyor musunuz? Şu yüzden. Çünkü biz her zaman böyle işte T'yi bulacağız. Ondan sonra ne bileyim ters T'yi bulacağız. Bu kadar kolay sormayabilir. Mesela bu şekilde biz şunları vermeseydi eğer dik olduğuna bunların nasıl ikna olacaktık? Şimdi şöyle ikna olacaktık. Bakın geldikleri gibi gitmeleri gerekiyor. O zaman bu nasıl gelmiş? Tam ortadan gelmiş değil mi? Hani şu kareye baktığınız zaman tam ortadan bölmüş. E o zaman burada da aynı şeyi yapmış. Aynı şeyi yapmış. Zaten o doğru boyunca öyle gitmiş. Ama bak bu böyle geldi ya. Nereden geri gidecek? Hani bir açı var ya burada. Burada geldiği gibi gidiyor mu? Biz ona bakacağız, tamam mı? Şimdi e, bakıyorum bu bir bir gelmişti zaten köşelerden. E tamam, bu da o zaman ne yapmış? Bir bir gitmiş. Yani geldikleri gibi gitmişler. O zaman bu neymiş? Bu dikmiş, tamam mı? Biz burada bir diklikten söz edebiliyoruz. Ama eğer şöyle olsaydı. Tamam, bu böyle geldi ama bu da şöyle gitseydi mesela. Burası dik olur muydu? Hayır, burası dik olmazdı. Neden? Çünkü bak burada geldiği gibi gitmemiş. Şurada daha büyük bir parça kalmış. O yüzden orayı kabul etmeyecektik. Tamam. Yine bak burada ne var? D diktir F diyor. Aynı zamanda F diktir D de diyebilir. Yani hangisini önemli, önce yazdığımızın bir önemi yok. Geldim yirmi bire. Diyor ki bana kareli zeminde dik kesişen doğruları gösterelim. Tabii ki gösterelim. Arkadaşlar dikkat ediyorsunuz şu an. Zaten öncelikle herkesin gördüğü bir tane var burada. Kimi gördünüz şak diye böyle? Şak diye kimi gördünüz? G diktir E'yi değil mi? Neden? Çünkü E burada, G burada. Hemen bakın bir T harfimiz var değil mi? Ters T var, düz T var, bütün T'ler var. Şimdi bakıyoruz başka var mı? Ee, şunlar kaldı ama bunlar dik mi bakacağım. Nasıl kontrol ediyordum? Taktiğim neydi benim? Geldikleri gibi gidiyorlar mı ona bakıyordum. Şimdi bu nasıl gelmiş? Yine köşeden köşeden bir bir gelmiş. E buna bakıyorum. Hmm, bu da bak köşeden köşeden bir bir gitmiş. Yani geldiği gibi gitmiş. O zaman biz de bunu dik olarak kabul edeceğiz. Yani D diktir F diyeceğiz. Tamam mı? Şimdi geldim bu sayfamın son sorusuna. Benden ne istiyor? Osman Usta diyor. Bir duvarın üst kenarındaki K noktasından tabanındaki A B C'ye inecek. Bunlara birer kırmızı tel çekmiş diyor. Tamam mı? Şimdi teller duvara temas ettiğine göre bu telleri uzunluklarına göre sıralayın diyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Ne yapacağız? Şimdi şöyle bir şey düşünmenizi istiyoruz. İstiyorum. <laughs> Bu soruda şunu yapıyorsunuz. Biz hepimiz K noktasındaki denizcileriz. Tamam mı? K noktasından yüzme yarışına başlayacağız. Ama Bazılarımız A'ya gidecek, bazılarımız B'ye, bazılarımız C'ye gidecek. Şimdi bir baktığınız zaman bakın mantığınıza oturttuğunuz, oturtturduğunuz zaman ne yapmamız gerekiyor şimdi biz K noktasındaki denizcileriz. A, B, C'ye gideceğiz. Ne yaptık şu an? Ne yaptık? Ne yapmamız gerekiyor? Matematiği bakın. Matematiği hayatla birleştiriyoruz, tamam mı? Niye? Çünkü o şekilde öğrenilir matematik. Yani matematiği ezberlediğiniz zaman iki gün sonra unutursunuz çalışmadığınızda. O yüzden ne yapıyoruz? Mantığımızı oturtturuyoruz. Şimdi biz K noktasındayız. Ben dedim ki, ben dedim çocuklar o kadar yüzemem. Ben gideceğim B noktasında e, karadan çıkacağım yani. Neden öyle dedim? Çünkü B noktası tam olarak K noktasının karşısında. Yani hiç yolu uzatmamış değil mi? O yüzden B noktası en kısa yoldur. Tamam? En kısa yol. Yani şuradaki ip nedir? En kısadır. Ama baktığınız zaman mesela A'ya bakın. Şimdi bu bu tarafa doğru gelmiş değil mi? O tarafa doğru gitmiş yani o. Ne yapmış aslında? Yolunu uzatmış. Bir de C noktası yolunu uzatmış değil mi? Yani C noktasından karaya çıkacak olan yüzücüler yolunu uzatmış. Peki bak, matematiği unut şu an. Şöyle bir baktığında A noktası mı sanki daha uzak, C noktası mı daha uzak gibi? Hani B en kısaydı ya. Mesela B noktasına A mı daha geç gelir, C mi daha geç gelir? A daha geç gelir değil mi? O yüzden A da ne olacak? En uzun olacak. Bu da ne? Bu da ortada. Bu da ortada. Hı. Hallettik şu an bak. Şu an matematikle ilgili bir şey yapmadan soruyu çözdük. Peki biz bunu matematikle nasıl bağlaştıracağız? O da şöyle. Bakıyorum. Zaten bizim taktiğimiz neydi? Eğer doksan derecelik açıyla iniyorsa en kısaydı. Bunu bildik ya. Bunu biliyoruz ya. Şimdi demek ki doksan en kısaysa bunlar doksandan uzaklaştıkça ne olacak? Değişecekler. Bakıyorum mesela C noktası nerede? seksende. C noktası seksen derecede. A noktası nerede? A noktası da yüz on derecede. Hmm. E, kim daha çok uzaklaşmış doksan dereceden? yüz on derece değil mi? İşte bu uzaklaştığı için en uzundur diyeceksiniz. Tamam mı? Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Başta da dediğim gibi bu video için çok emek <laughs> verdim. Yani bu videoyu size ikinci çekişim bu. Ee, o yüzden beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki ders paralel doğruları işleyeceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.